Merhaba arkadaşlar. İyi günler. Biliyorsunuz artık evdeyiz ve evde çalışmalar yapacağız. Evde olmak her şeyi engellemez, bizi kısıtlamaz. Tam tersine kafamız aslında daha rahat, daha mutluyuz, daha iyi olacağız. Tabii ki spor yaparak evde çalışma yapabiliriz. Sevgili velilerim ve sevgili öğrencilerim, çok değerli minik minik küçük öğrencilerim. Hepinizi çok özledim, çok seviyorum. Biliyorum siz de özlüyorsunuz sporu. Ama biz bugün sevgili kızım Elvin'le beraber bir şeyler yapacağız. Bir spor yapacağız. Temel eğitim hareketleri ve atletizm içerisinde, atletizmle beraber bir şeyler yapacağız. Bunun devamını evde yapabilirsiniz. Önce tabii ki vücudumuzu ısıtacağız. Isındıktan sonra birkaç değişik hareket yapacağız. O hareketleri gün içerisinde tekrarlayabilirsiniz. Sizin için iyi olur. Velilerim, anne babalar, sizler de çocuklarınızla beraber yaparsanız çok daha yararlı ve çok daha iyi olacak. İnanıyorum ki siz yapacaksınız, çocuklarınız da yapacak. Evde kalalım, evde, evin içerisinde spor yapalım ve beslenmemize dikkat edelim. Bol bol su içelim. Her şey yoluna girecek. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş başlayalım. Elvin'cim hazır mısın?
Evet.
Evet. O zaman önce ellerimizi şu şekilde evet, ısındıralım. Yukarı. Yavaşça yukarı. Parmak uçlarını havaya. Evet, ayak parmak uçlarını yukarı. Aferin. Çok güzel. Bırakalım. Tekrar öne. Hafiften sol tarafa. Öne. Sol tarafa. Sağ tarafa. Bırakalım. Geriden tut. Aferin Elvin. Evet. Çevir. Diğer tarafa çevir. Aferin Elvin. Kolumuzu şu şekilde çekelim, ısındıralım. Diğer tarafa Elvin. Harika. Siz de yapıyorsunuz değil mi çocuklar? Harika. Omuzdan çevirelim şimdi. Omuzdan çevir. Tersine çevir. Öne geriye aç kapa aç kapa. Aferin, harikasınız. Yukarı. Evet, parmak ucuyla yukarı doğru yükseliyoruz. Harikasınız çocuklar. Evet. Çok iyi. Evet. Evet. Yavaşça çevirelim. Dairesel. Aferin kızıma. Elvin her gün yapıyor. Bir sporcu çünkü. Tersine. Evet. Evet. Yanlara yukarı. Aferin. Çok iyi. Harika. Şimdi ellerle yukarı. Uzan. Parmak uçlarına uzan. Yana kaydır.
Ortaya ruhumu kumarda gibi.
Diğer tarafa.
Annemin duası beni.
Bırak. Aferin. Şöyle çek. Evet. Evet. Diğer ayak. Çek, bekle biraz. Aferin, harikasınız. Sabit bir yere bakarsan dengede kalırsın. Sabit bir yere bak, dengede kalırsın. Bırak. Dizlerimizi karnımıza doğru çekelim. Harikasın. Diğer taraf. Diğer ayak. Evet, bundan sonra evde spor yapıyoruz. Sabah, akşam yaparız. Böyle daha iyi olur. Şimdi parmak uçlarımıza uzanıyoruz. Aferin, uzan. Evet, diğer ayak. Yavaş yavaş vücudumuz ısınıyor. Birazdan hareketlere geçeceğiz. Bırakalım. Birleştir, uzan, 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 uzan. Evet, bırak. Yukarı. Bırak. Bırakıyoruz. Şimdi biraz hareketleneceğiz. Şöyle, evet. Devam et. Aferin. Bundan sayalım. 20 tane yapalım. 20, 18, 16, 4, 2, 10, 8, 6, 4, 2, 1. Yukarı yine böyle öne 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 çevir. Yukarı çevir. Bırak. Tamam. Şöyle sallan. Evet, bırak. Şimdi hafiften diz çekme yapalım mı? Yapalım. Evet. Sayalım. Kollar önemli. Parmak ucuyla. Evet, aferin. Bırak. Yukarı sıçra. Evet. Çök. Bekle biraz. Sıçra. Çök. Sıçra. Çök. Sıçra. Bırakalım. Sallan. Evet. Yana kayalım böyle, sallanalım biraz. Dinlenmiş oluruz. Harikasınız. Terliyoruz yavaş yavaş. Ne güzel. Çok iyi. Evet, hazır mıyız? Evet, güzel. Evet, şimdi yine aynı şekilde kollarımız düz, tamam mı? Şu şekilde yapalım. Harikasınız. Çok iyi. Evet. Şimdi yanlara biraz kayalım Elvin. Biraz kay. Şöyle aç. Harikasın. Biz evde her gün kızımla beraber yapıyoruz bunları. Evet. Öne bırakalım aşağı. Aç ayaklarını biraz. Evet, sallan. Yukarı. Evet. Bırak. Tamam, tekrar diz çekme yapalım. Sonra biraz mekik, biraz şınav. Ondan sonra bitireceğiz. Çek dizleri.
Bırak, sıçra. Sıçra. Evet, bırak. Şimdi yavaşça mekik yapalım mı? Ben yardım edeceğim. Otur. Yan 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 yan. Evet, çek dizlerini kana doğru. Dizini çek. Evet, hadi bakalım. Başla mekik. 1, 2, 3, 4. Aferin kızıma. 5. Çak. 6, 7, 8. Evet. 9. Aferin. Şimdi şuna yapalım. Evet, şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. Aferin, alkış. Kalkıyoruz. Kalkalım. Son bir iki hareketle bitiriyoruz. Yukarı. Bırak. Aşağı aç ayakları. Yere doğru iyice eğil. Aferin. Eğil, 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 eğil. Evet. Bırak. Şimdi birazcık yer hareketleri yapalım. Otur bakalım. O tarafa dön. Birleştir ayaklarını. Parmaklarını karnına doğru çek. Çek parmaklarını. Uzan, tut parmak uçlarını. İyice uzan, kafanı aşağı. Eğil, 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 eğil. Aferin. Bırak. Aç ayakları. İyice aç. Öne doğru uzan ortaya. Uzan. Aferin. Sol ayak. Uzan. Sağ ayak. Bunları yapıyoruz. Anneler, babalar. Çocuklarımıza yardım edelim. Çok fazla üzerlerine gitmeden sakince ve yavaşça. Harikasınız. Birleştir ayaklarını, salla. Salla, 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 salla. Aferin. Evet, şimdi bunu yapıyoruz. Evet, aferin. Tekrar uzan. Tut parmak uçlarına. Aferin, uzan, uzan kendine, aferin. Harikasın. Uzan tekrar. Evet, bırak. Çek kanına doğru salla. Kalkalım. Evet. Şimdi arkadaşlarımıza el sallayalım. Kapatma. El sallayalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmayı evde tekrar yapabilirsiniz. Size iyi gelecektir, çocuklarınıza iyi gelecektir. Evde kalalım, sağlıkta kalalım. Mutlaka evde bu hareketleri yapalım. Ailece yapalım ki vücudumuza zarar gelmesin, yarar gelsin. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.